Bu nasıl oluyor, ne anlama geliyor, sizden dinleyelim.
Evet, sizin de belirttiğiniz üzere 30 yıla yakın Sosyal Güvenlik Kurumu Baş Müfettişi olarak SGK'nın en önemli problemlerin başında birincisi kayıt dışı istihdam, ikincisi sahte sigortalılık. Şimdi bugün bana da denk geldi, birçok gazetede yer almış. Efendim işte sahte sigortalılıkla ilgili mücadele tamamlandı gibisinden bir haber var. Yani sahte sigortalılık meselesi Sosyal Sigortalar Kurumu kurulduğundan beri var olan bir mesele ve bu sürekli devam edecek olan bir mesele. Şimdi emeklilik neden iptal ediyor diye baktığımız zaman çalışmaları gerçek olan, usulüne uygun olarak gerçekten bir iş yerinde fiilen çalışan kişilerin emekliliğini SGK neden iptal etsin ki? Değil mi? Yani neden iptal etsin? SGK iptal etmez onu. Ancak sorun şu İrem, yıllarca yaptığımız denetimlerde o kadar çok sahte iş yeri var ki bildiğin gibi değil. Mesela yapmış olduğumuz teftişlerde A iş yeri, bunu tespit ediyoruz. Tam kapatacağımız sırada AMİP gibi B'ye dönüşmüş. B iş şirketi olmuş. Sonra C şirketi olmuş. Sonra D şirketi olmuş. Türkiye genelinde bir ağ gibi, böyle bir ahtapot gibi sahte iş yeri şirketler var. Çok fazla.
Hı hı.
Ve bunlardan binlerce kişi bildiriliyor. Bu sahte sigortalılıkla ilgili emekliliğin iptaliyle ilgili zaten her sene ben Türkiye Gazetesi'ndeki yazılarımda bütün istatistiklere yer veriyorum. En son rakamlardan bahsedelim istersen.
Lütfen.
Evet, en son rakamlara baktığımız zaman SGK'nın denetmenleri bir teftiş yapıyor. SGK'nın müfettişleri denetim yapıyor. Bir de SGK'nın kendi içerisinde bütün verilerden hareketle sahte sigortalılık tespit projesi var. Bunun içerisinde özel olarak çalışan ekip var.
Hı hı.
Ben Türkiye Gazetesi'ndeki yazımda da bahsetmiştim. Bu anlamda baktığımız zaman 206.776 kişinin sigortası ve emekliliği iptal edilmişti.
Hı.
Benim en son gazete yazımda yer verdiğim üzere.
Büyük bir rakam.
Evet.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman sahte iş yeri sayısı da binlerce, o kadar fazla ki. Şimdi bu neden bu kadar?
Nasıl geçilecek bunların önüne peki yani?
<clears throat> Şimdi birincisi, şimdi bakın sizinle konuşuyoruz KRT TV'de. KRT TV biraz bilinçli olduğu için uzman olmayan kişilere yer vermiyor.
Teşekkür ederiz.
Birincisi, sahte sigortalılık kadar sahte sosyal güvenlik uzmanı var. Türkiye'de dolu yani. O kadar çok sahte sosyal güvenlik uzmanı var ki SGK'nın kapısının önünden geçmemiş ama herkes ismini altına yazmış ve baktığınız zaman bütün medya da bunlara yer veriyor.
Evet.
Bir kısmı bu sahtecilik yapan kişiler aracılığıyla oluyor veya işte bir muhasebeci çağırıyor, diyor ki ben senin SSK'nı yatıracağım. Vatandaş inanıyor, parasını veriyor ve dolayısıyla kendisini sigortalı gösteriyor. Ya da değişik çeteler oluşuyor. Biz bunlarla yıllarca mücadele ettik. Bunların bitmesi mümkün değil. Onu söyleyeyim. Tamam, o da kişiyle ilgili. Öncelikle altını çizeyim.
Mümkün değil.
Nasıl mümkün olabilir? Vatandaşın bilinçlenmesiyle ilgili. Yani şimdi baktığımız zaman gurbetçilerde de en çok gurbetçilerde sahtecilik çok fazla. Neden? Yıllardır bu işin içerisindeyiz. Biz vatandaşı bilinçlendirmeye gittiğimiz zaman maalesef birçok vatandaşın şöyle bir durumu var. Nasıl bir durum var biliyor musunuz?
Nasıl?
Adeta gel beni kandır modunda vatandaş. Şimdi vatandaşa diyor ki efendim sana ben 50 bin lira, 100 bin lira emeklilik maaşı bağlatacağım. 200 bin lira bağlatacağım. Ya akıl var, mantık var. SGK'nın yasası belli, ne kadar maaş bağlanacağı belli. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ama maalesef vatandaş bu tür sahtekarlara inanıyor. Yine gel seni sigortalı göstereceğim bir şey olmaz diyor ve vatandaş buna inanıyor. Burada en önemli olan faktör vatandaşın bilinçli olması, önüne gelen herkese inanmaması ve sorgulayan bir vatandaş lazım. Ya şu anda İsa Karakaş sizin kanalında konuşuyor. Ya İsa Karakaş kimdir? Gerçekten bu işi biliyor mu? Bu işin uzmanı mı? Ya bir sorgula, önünde Google var, internet var. Maalesef vatandaş sorgulamadan körü körüne bunlara inandığı için bu had safhaya vardı. Şimdi rakamlara baktığımız zaman gurbetçi sayısı ne kadar biliyor musunuz? Türkiye'nin 10 milyona yakın gurbetçimiz var. Bu gurbetçilerden önemli bir kısmı maalesef Türkiye'ye gelmeden bu sahteciler vasıtasıyla kendini Türkiye'den sigortalı gösteriyor. Türkiye'den sigortalı gösterdiği için aradan zaman geçiyor. Emekli olsa bile bir kişi eğer o hukuki ilişki yoksa, yani SGK ne diyor? Sen iş yerinde gerçekten çalışmışsan, bağımlılık ilişkisi varsa, hizmet akdi ilişkisi varsa sigortalısın.
Hı hı.
SGK'nın özel sigorta gibi olmadığını artık vatandaşın bilmesi lazım. Ha özel sigortadır, paranı verirsin, iptal olmaz. Ama biz bunu neyi vatandaşa anlatamıyoruz? Vatandaş şunu diyor. Ya benim primim nasıl olsa yatmıştır. Nasıl olsa SGK belgelerim SGK'ya vermiştir. SGK iptal edilmez. SGK iptal eder. Çünkü SGK neye bakıyor? O iş yerinde gerçekten çalıştın mı, çalıştın mı? İrem Aktaş şu anda KRT TV'de çalışıyor mu? Çalışıyor. Şu anda hizmet ifade ediyor mu? Ediyor. Dolayısıyla İrem Aktaş'ın SGK'sını, emekliliğini SGK iptal etmez. Ama sen hiç çalışmamışsın, birilerine para vermişsin, kendini sigortalı gösterdiysen emekli olsan bile 10 yılda geçse, 15 yılda geçse SGK iptal eder. Şunu da altını çizelim bakın. Şimdi önüne gelen herkes konuşuyor bu meselede.
Evet.
Burada zaman aşımı da yok. Çünkü çoğu kişi şimdi şunu diyor. Ya tamam aradan 5 yıl 10 yıl geçti artık SGK iptal etmez. Sahte sigortalıkta kaç yıl geçerse geçsin, kaç yıldır maaş alıyor olsa olsun, eğer çalışma sahteciliğe dayanıyorsa SGK bunu iptal eder. 2 kere 2 4. Ve iptal ettikten sonra o kadar büyük mağduriyetler oluşuyor ki, nasıl mağduriyetler oluşuyor?
Evet, o aşamayı soracaktım ben de. Orada ne oluyor?
Bir, emekli maaşı iptal oluyor. İki, sahtecilikten dolayı emekli olmuşsa ya da sigortalı olmuşsa SGK'nın sağlıktan faydalanmışsa, örneğin hastanede yatmıştır, tedavi olmuşsa, ameliyat olmuşsa SGK bunların parasını da gecikme zammı, gecikme cezası ve faiziyle birlikte hepsini alıyor.
Hı hı.
Bitmedi ve SGK ne yapıyor biliyor musun burada? Bir de savcılığa veriyor. Neden? Çünkü sahtecilik suçu var burada Türk Ceza Kanunu'na göre. Şimdi bunları tabii ki yani şimdi ben baş müfettiş olarak yıllarca bu işin teftişini yapan kişi olarak konuşuyorum.
Bir ceza da veriliyor.
Bu şekilde. Durum bu şekilde ve daha kötü boyutu nedir biliyor musun? Birçok iş yeri sahibi bunların farkında değil. Birçok işveren bunların farkında değil. Şunu görüyoruz. Şimdi neredeyse her yıl ya da 2 yılda bir SGK'nın prim yapılandırması oluyor ya.
Hı hı.
Birçok işveren prim yapılandırmasına gittiği zaman borcunun çok olduğunu görüyor. SGK diyor ki ya benim niye bu kadar borcum var? SGK da diyor ki bak senin şu kadar çok sayıda işçin var. Ya diyor ki ben bu işleri çalıştırmadım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Birçok işveren kendisinden habersiz sahte sigortalı gösteriliyor iş yerinde. Yani bazen bu işin içerisinde işverenin muhasebecisi oluyor ya da İK uzmanı oluyor ya da başka bir elemanı da işin içerisinde oluyor. İşverenden de habersiz bir şekilde çok sayıda sahte sigortalı gösterilenler var. Ve bu durumda özellikle yani hepsine demeyelim, muhasebeci arkadaşlarımızın çoğu dürüsttür, düzgündür, çok fedakar insanlardır bütün muhasebeciler demeyelim.
Muhasebe bunu yapıyor.
Ama her meslekte olduğu gibi elbette ki muhasebede de olanlar var, onu da söyleyelim. Şimdi prim yapılandırması anında bunlar ortaya çıkınca işveren de ihbar ediyor. Diyor ki bunlar bende çalışmadı. Bunları iptal edin diye başvuruda bulunuyor ama yine de ne oluyor biliyor musun? O işveren birçok müeyyideyle karşı karşıya kalıyor. Sahte sigortalı olduğu için almış olduğu teşvikler de faiziyle, gecikme zammı cezasıyla birlikte alınıyor. Yani bunun işverene maliyeti de çok fazla.
Çok yüksek değil mi? İşveren de etkileniyor elbette. Haberi olmasa da.
Tabii işvereni çok fazla etkiliyor. Tabii şu anda mesela SGK'nın 15'ten fazla teşvik uygulaması var. Teşviklerden faydalanıyor. Yani bir düşün, işçi sayısı ne kadar fazlaysa işverenlerin elde ettiği avantaj çok fazla. Sahte sigortayı yakaladığın zaman, sahte sigortalı yakaladığın zaman bir kişi bile olsa, örneğin mesela bu sene ne verdik? Asgari ücret desteği verdi değil mi? Asgari ücret desteği verdi SGK. İşçi başına aylık 1000 TL yakın asgari ücret desteği var. Bir işçi bile eğer sahte sigortalı gösterilmişse bu asgari ücret desteğinin tamamını SGK kesiyor, ödediğini de geriye doğru alıyor. Sadece bir işçiyle sınırlı değil, bütün işçilerle İşçilere yönelik uygulanan teşvikler geriye doğru alınıyor. Yani dolayısıyla bu sahte sigortanın hem işveren açısından hem kendini sigortalı gösteren vatandaşlar açısından birçok boyutu var. Şimdi burada özellikle gurbetçilere seslenmek lazım.
Evet. En çok gurbetçilerde zaten görülen bir konu.
Şimdi 1 milyona yakın gurbetçimiz var emekli olan. Şimdi yapmış olduğumuz, özellikle yaptığımız teftişlerden biliyorum. Bu gurbetçilerle ilgili çok büyük çeteler var. Bunlar sahte sigortalı gösterenler. Ve gurbetçiler için ne yapıyorlar? Mesela Almanya'ya gidiyorlar. İşte camilerde orada burada vatandaşı topluyorlar. Vatandaşa diyorlar ki biz SGK müfettişiyiz diyorlar. Bak yalan söyleyerek kandırıyorlar orada kişiyi. Ondan sonra oraya gittikleri zaman vatandaşa diyorlar ki gurbetçi vatandaşlarımıza çok yüksek emekli maaşı vaatlerinde bulunuyorlar. Olmayan vaatler söylüyor. Aslında 7-8 yaşındaki çocuk bile bunlara inanmaması gerekirken maalesef gurbetçi vatandaşlarımız inanıyorlar. Neye inanıyorlar? Yani aynen bu şeye benziyor İrem. Şimdi biliyorsun birçok sahtecilik olayı oldu ya, ismini şimdi hatırlamıyorum. O çiftlikler var ya, böyle bilmem yumurta veriyor, bilmem ne yapıyor.
Evet, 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 evet.
Ya bir kişi böyle kolay para kazanıyorsa ya da çok büyük vaatlerde bulunuyorsa bunun sahtekar olduğu zaten aşikar. Çok fazla incelemeye de gerek yok. Ve maalesef gurbetçilerimiz bunlara inandığı için birçoğu emekli olduktan sonra şu anda bana da yağmur gibi yakınan gurbetçiler var. Ama biz gerçeği söylediğimiz zaman mesela ben müfettişim ya, diyorum ki sen asgari ücret üzerinden bildirmişsin. Senin şu maaşın 14.469 lira olacak, belli, net. Ama diyor ki bana dedi ki 150 bin lira maaş bağlanacak. Ya sen yani aklın mantığın yok mu? Niye gidip bunu şey yapıyorsun? Ve şu anda binlerce mağdur olanlar var. Kendilerini mağdur olarak nitelendiriyor. Ama ne var burada? Kendim ettim, kendim yandım gibisinden bir durum var. Yani sen burada uyanık olacaksın. SGK'dan bilgi al. Oradaki ateşeliklerden bilgi al. Çünkü SGK'nın danışmanlık hizmeti de var, ücretsiz.
Hı hı.
Yurt dışı ateşeleri de biliniyor. İlla alacaksan mesela en azından sorgula ya, SGK ile ilgisi var mı? Bu kadar uçuk yalan dolanla olduğu zaman niye bunlara meylediyorsun? Ve maalesef vatandaşlar da bunlara inandığı için çok sayıda vatandaşın daha düşüyor ve emekleri şu anda iptal ediliyor.
Bu tuzağa düşüyorlar.
Devam da ediyor. Bakın o gazetelerde yazılan haberlerin çoğu doğru değil. Yani bitti, inceleme yapıldı bitti diye bir olay yok. Bu sürekli olan bir mesele.
İnceleme devamlı sürüyor.
Devamlı sürüyor. Çünkü niye? Ne oldu mesela? Az önce rakamları verdim. İşte ne oldu mesela, ne oldu? 2400 iş yerinin sahte olduğu 2024 yılındakini söylüyorum. Güncel rakamlardan bahsediyorum. 2024 yılında kesinleşen denetimi yapılan rapora bağlanan 2400 iş yerinin sahte olduğu tespit edilmiş.
Yine 95 bine yakın sahte sigortalı iptal edilmiş, sahte emekli olanlar iptal edilmiş. 95 bin kişiye yakın. Düşünebiliyor musun? Bunlar hem gurbetçiler var içerisinde hem yurt dışında emekli olanlar var. Şimdi 2025 yılıyla ilgili programlar devam ediyor, teftişler devam ediyor. SGK'nın denetmenleri bir yandan, işte SGK'nın müfettişleri bir yandan, ayrıca o proje ekibinin teftişleri bir yandan ve ayrıca diğer kamu kurum ve kuruluşları da bunlara yönelik herhangi bir tespit yaptığı zaman SGK'ya bildiriyor. Dolayısıyla 2025 yılında devam ediyor. Yani dolayısıyla ben denetimler bitti rahatladım ya da 5 yıl geçti zaman aşımına uğradı, benim emekliliğim iptal olmaz diye bir şey yok. Eğer sahtecilik yapmışsanız, o iş yerinde gerçekten çalışmamışsanız eninde sonunda SGK yakalar. Çünkü niye? Herkesi mercek altında tutmuş. Peki nasıl yakalıyor diye baktığımız zaman bir müfettiş olarak mesela herhangi bir teftiş yapıyoruz, muhasebe kayıtlarını inceliyoruz, defterleri inceliyoruz.
Evet.
Ya bir bakıyorsun ki bazen küçük bir iş yeri, soy isimlerine bakıyorsun.
Hı hı.
Herkesin soy ismi aynı. Ya çalıştırdık herkes soy isimleri aynı.
<laughs> Aile iş yeri gibi. Genelde onlar oluyor, evet.
Ya bakıyorsun ki bütün ailesini sigortalı göstermiş, gerçekten çalışan işçileri, emek veren, alın teri döken işçileri almamış. Dolayısıyla sistemde belli, çağırıyoruz bunları. Ondan sonra çalıştı mı? Oğlum çalıştı diyor, eşim çalıştı diyor, kardeşlerim çalıştı. Ya bu ne tesadüf? Örneğin şehir İstanbul'sa ya senin oğlun Şanlıurfa'da öğrenci, Kars'ta öğrenci. Kars'ta iken, öğrenciyken nasıl İstanbul'da çalışıyor? Cevap yok. Bütün bunların hepsi iptal ediliyor ve sigortası çalışan kişilerin de sigortası kayıt altına alınıyor.
Alın.
Yine yapay zekada da özellikle veri ambarıyla ilgili bilgilerden hareketle şimdi bakıyorsunuz ki iş yerinin bilançosuna baktığın zaman faaliyetleri sınırlı. Ne alım yapmış ne satım yapmış ama bir bakıyorsun ki ya sanki böyle istihdam ambarı gibi. Keşke bu kadar istihdam olsa biz seviniriz Türkiye olarak, işsizliği önleriz.
Elbette.
Küçücük bir bakkal yeri ya da küçücük bir iş yerinde binlerce kişi tekstil işçisi. Ve bakıyorsunuz ki İstanbul'da Ataşehir'de işte lüks bir büyük bir iş yerinde orada görünüyor. Ya da bir şeyde gösteriliyor. Bir tarlada, boş bir alanda, bir gecekonduda binlerce kişi, yüzlerce kişi sahte sigortalı gösteriliyor. Ya da gerçekten çalışan bir iş yeri var. Gerçekten çalışan bir iş yeri var. Ama ne yapıyor burada? Bazı kişileri gösteriyor çalışmadığı halde. Dolayısıyla bununla ilgili Özellikle SGK denetmeni arkadaşlar ne yapıyor burada? İş yerinin etrafına bakıyor, çevresel soruşturma yapıyor, şeye bakıyor ve bunların sahte olduğunu ortaya çok kolay bir şekilde çıkarıyor. Çünkü artık bizim SGK denetmenleri bu konuda çok uzmanlaşmış ve dolayısıyla anında tespit ediliyor. Bunların dışında çok önemli bir olgu şudur. Özellikle terörün çok yoğun olduğu dönemlerde doğuda çok küçük şehirlerde yani denetlenmesin diye güya uyanıklık yapıyorlar. Yani bir bakıyorsun ki bizim çok küçük bir şehrimizde doğuda ne yapıyor orada? İş yerini oradan gösteriyor ve çoğunu da oradan gösteriyor. Bu tür durumlar da var. Bizzat benim müşahede ettiğim geçmiş yıllardan bahsediyorum. İstihdam deposu gibi oradan bir sürü sahte sigortalı gösterenler var. Sonradan baktığınız zaman aslında işçilerin işte diyelim ki o bizim doğudaki küçük şehre hiç gittiklerini gitmedikleri zaten net çok kolay bir şekilde tespit ediyorsunuz. Gurbetçilere baktığın zaman gurbetçi ya Türkiye'ye uğramamış, pasaport kayıtlarından belli zaten. Türkiye'ye gelmeden sen Türkiye'de nasıl çalışmışsın ey vatandaş, ya akıl var, fikir var dolayısıyla ve bunlar on binlerce, yüz binlerce avro, dolar sahtecilere maalesef kaptırmış durumdalar. Şimdi ne olacak burada?
Değil mi?
Yani bunu burada devletin bir kusuru var mı? Devletin bir kusuru yok. Yani SGK ne yapsın bunlarla ilgili? Sen inanmayacaksın çünkü SGK burada SGK'yı şimdi çoğu vatandaş diyor ki SGK tespit etseydi.
Yani denetimler açısından evet, hani ilk düşünce o olabiliyor vatandaşlardaki ama
Yani şimdi ama bu düşünce niye yanlış İrem biliyor musun? SGK 85 milyon nüfusa hizmet veriyor. Toplam çalışanları kaç kişi biliyor musun? Bütün memurları Türkiye geneli memurlar dahi 35 bin kişi. Denetim elemanlarının hepsini toplasan 2000 kişi civarı. Hepsi. Abartıyorum rakamları. Bu 2000 kişi sahte emeklilik, sahte sigorta, sahte anne kayıt dışılık, iş kazası, meslek hastalığı, asgari işçilik, hastane denetimleri, bütün bunlara baktığın zaman 24 saat çalışsalar bile bunu anında tespit etmek kolay mı? Mümkün değil. Bütün dünyada %100 denetim diye bir şey yok. Buradaki bütün iş vatandaşa soruyor. Bilinçli olacak.
bilinçli olacak.
Dolayısıyla yalan yanlış işte şu kadar maaş alacaksın diye yalanlara gelip tamahkarlık etmeyecek. Akıl var, mantık var. Aklına mantığına bakacak ve onlara vaatlerde bulunan kişilerle ilgili sorgulama yapacak. Artık internet var, Google var. Oradan sorgula. Belli. Değil mi? Sorguladığın zaman belli. Mesela baktın İsa Karakaş, ya ben SGK'da çalıştım diyor, baş müfettişim. SGK'ya sorarsın. Bu adam gerçekten baş müfettiş mi, yalan mı? SGK sana bunu söyler. Google'a baktığın zaman tekrar söyler. Uzman mı değil mi her şeyi söyler ortada. Biraz araştırma yaptığın zaman ortada. Bu kadar basit bir şey yapamıyor muyuz? Değil mi?
Evet.
Hadi müfettiş olmana gerek yok. Abartılı rakamlara inanmayacaksın.
Maalesef durum bundan ibaret.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Yani şimdi şunu söyleyelim, tekrar altını çizmekte fayda var. Gerçek anlamda çalışmanız yoksa, SGK'nın aradığı hizmet akdi ilişkisi bağımlı olarak bir işverene tabi olarak çalışmanız yoksa, birilerine para vererek ya da eş dost akrabanın yanında kendinizi sigortalı gösterirseniz kaç gün olursa olsun işin sonunda emekliliğiniz de yanar. Paranızı da SGK'dan geri almazsınız. Çünkü sahtecilik olduğu zaman SGK almış olduğu primlerin parasını da geri vermez ve savcılık boyutu var. Sağlıktan faydalanmışsanız bütün bunlar gider. Haklarından bahsedelim. Şimdi bazı vatandaşlarımız da aslında çalışmıştır. Çalışanlar da var gerçek anlamda. Ama SGK'daki hizmet dökümüne baktıkları zaman E-Devlet'e giriyorlar ya, SGK'daki dökümlerine baktığı zaman 3 harf var.
Evet.
S harfi var, sahte demek, Ş harfi şüpheli, K harfi var, kontrollü. E-Devlet'e girip buna bakmaları gerekiyor. Bu üç harf var mı yok mu? Eğer bunlar varsa kesinlikle bunların bir denetimi olacak. Özellikle S harfi varsa zaten sahte, iptal edilecek diye bir durum var. Çünkü bize de gelenler oluyor, gerçek anlamda çalışmış olanlar var. Hani kurunun yanında yaş yanmasın diyoruz ya orada. Çünkü iş yerinden diyelim ki birkaç kişi sahte gösterilmiş ama SGK iş yerine o harfler verdiği için vatandaş da korkuyor. Gerçek anlamda çalışmışsa kendini kanıtlaması halinde bilgisiyle, belgesiyle, kanıtlarıyla usulüne uygun bir şekilde kanıtlarsa o vatandaşın korkmasına gerek yok. Onu da söyleyelim.
Evet. Peki. Yani bir de bilinçlenmekten bahsettiniz. Son olarak buradan vatandaşlara ne iletmek istersiniz?
Şimdi bir söz var tam olarak, şimdi şöyle derler ya, abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olmaz. Siz gerçek anlamda çalışmışsanız, hizmet akdi ilişkisi varsa o iş yerinde çalışmışsanız gereksiz yere korkmanıza gerek yok. Ancak iş yerinde çalışmanız yok, birilerine para vermişsiniz ya da eş dost ahbap ilişkisiyle kendinizi sigortalı göstermişseniz, emekli de olmuşsanız kaç yıl geçerse geçsin emeklilikle ilgili iptal durumu olabilir. Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın İsa KARAKAŞ.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet değerli izleyenler, sahte emeklilik konusunu konuştuk. Sayın İsa